Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta geçen korkunç bir anımı anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Ben bir keresinde bir mod indirmiştim T-Launcher'da. Bakın şurada. Ona girmiştim. Yanında TL Mods yazıyor. İşte oradan ben horror yazdım. Orada çıkan şeylerden bir tanesine tıkladım. İşte böyle uzun boylu bir şey vardı. Tabii ben ilk önce evimi yapmıştım. İşte koyun falan kesmiştim. Güzel bir de evim olmuştu. Evimin penceresi yok, meşale ile aydınlatılıyor. Ya gecenin yarısı bir tane canavar mıdır nedir diyeyim, bir tane simsiyah bir şey, ağzı koskocaman, bana bir vurdu. Dünyanın güney kutbuna yolladı beni. Sonra bir anda ışınlandım. Kendi evimin yanına geldim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sonra neyse ben evimin içine girdim. Sonra bir anda yanımda gölgeler oluşmaya başladı. Bir sürü gölge var evimin içinde, bir tarafta böyle, bir tarafta şöyle, bir tarafta böyle. Bir sürü gölgeler vardı. Bir de teker teker hepsi bana vurmaya başladı. Sonra işte ne diyeyim, böyle bir şey.
Konuş artık.
İşte sonra ne bileyim, hani demin bir şey ifade edemedim ya. Bir şeyler olmuştu o an. Çok da aklımda değil. Sonra işte direkt oyundan çıktı. Ben de geri girdim, dünyam silinmiş.